Herkese merhabalar arkadaşlar. Orkidelerimle sizlere bayram dileği dilemek istiyorum. Hayırlı, güzel, sağlıklı, sıhhatli bayramlar diliyorum. Bütün sevdiklerinizden, ailenizden güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Şöyle bu arada orkidelerimle de sizleri selamlamak istedim. Bakın arkadaşlar, şimdi zamanı zaten orkidelerin açma zamanı. Benimkiler de açtılar. Bir taraftan soluyorlar, bir taraftan açıyorlar. Bakın şu, şuradaki şunlar solmaya başladı. Düştü bile. Ama öteki taraftan da tomurcuklar oluşmaya başlamış. Yeniden açacak. Şurada da bir yavru verdi. Şu an karanlık oldu. Bakın şurada hemen yanında bir yavru verdi. Çok hoş duruyor da. Şöyle orkidelerim çok benim. Orkideleri seviyorum. Bakımını da inşallah bir video çekerek sizlerle paylaşacağım. Bakın arkadaşlar, şöyle cam kaplara koyuyorum ben. Öte kendi saksılarından çıkarıp orkide dipleri ışık gördüğü zaman çok güzel oluyorlar. Işığı seviyorlar zaten. Onun için ben öyle bazılarını çıkarıp şöyle cam fanuslara diktim. Bakın şu çiçeğim çok güzel oldu. Camın önüne koyuyorum arkadaşlar. Şöyle ışık alması gerekiyor. Şöyle camın kenarına koyuyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Sağlıkla, sıhhatle inşallah tekrar görüşmek üzere. Bir dahaki bayramda görmek üzere inşallah, Allah'ım nasip etsin. Tekrar görüşürüz.